Tarih yirmi beş Mart iki bin dokuz. Saatler durdu, nefesler tutuldu. Keş Dağları o gün sadece karla değil, hüzünle kaplandı. Türkiye'nin yüreğinin buz kestiği, kanımızın donduğu o karanlık gün. Bizler sıcak evlerimizdeyken onlar sonsuzluğun en soğuk yolculuğuna çıktılar. "Üşüyorum" diyen bir ses milyonların içine kor gibi düştü. O helikopterde sadece canlar değil, bir duruş, bir dava ve Anadolu'nun yiğit evlatları vardı. Muhsin Başkan ve onunla birlikte şehadete yürüyen kıymetli yol arkadaşları Erhan, Yüksel, İsmail, Murat ve Kaya. Mekanınız cennet, komşunuz Resulullah olsun. Geride kalan gözü yaşlı ailelerine ve bu aziz millete sabırlar diliyorum. Unutmadık, unutmayacağız.